Ben Bayram Şenateş, otuz beş yaşındayım. Şenateş Tarım olarak biz on yıl oldu. Küçük balyeden başladık bu işe. Ondan sonra da dört beş yıl öncesinde şirketimizi kurduk. Daha sonra büyük balya makinesine geçtik ve büyük balya makinesi olarak ilk bir taneydi. Ondan sonra şu anda dört tane balya makinemiz var. Hasatından çıkan sapları mesela alıp paketleyip bunu e, besicilere, çiftliklere e, paketleyip satıyoruz. Saman yine o şekilde besicilere veriyoruz. Soya sapını da o şekilde paketleyip bunu da e, yine hayvancılara veriyoruz. Niğde olsun, Kayseri, Adana, Mersin, Gaziantep bunlara mesela hizmet veriyoruz. Malı da aldığımız yerler Adana, Kızıltepe, Mardin Kızıltepe, Urfa Ceylanpınar, Akçakale, Harran Ovası, Akçaşehir, Karaman, buradan mal alıp bu şekilde diğer taraflara sevkiyatını yapıyoruz.